Çok çalışıyor ama birikim yapamıyor musun? Belki de sorun parayı kazanmakta değil, parayla ne yaptığında. Bugün Robert Kiyosaki'nin finansal özgürlük felsefesini konuşacağız. Birçok insan maaş alır, fatura öder, ay sonunu bekler ve bu döngü hiç bitmez. Kiyosaki buna sessiz kıtlık döngüsü diyor. Sürekli çalışır ama özgürleşemezsin. Çünkü sistem seni borçta tutmak üzerine kurulu. Okullarda para yönetimi öğretilmez. Gelir, gider, varlık, borç. Bunlar hayatın gerçeği ama eğitim sisteminde yok. Zenginler bu dili bilir. Gelir tablolarını, nakit akışını okurlar. Çünkü finansal zeka özgürlük getirir. Zengin babalar çocuklarına iyi bir iş bul demez. Bir sistem kur, insanlar senin için çalışsın der. Zamanını satmak yerine para senin için çalışmalı. Ve bu girişimcilik, yatırım ve strateji gerektirir. Bunu karşılayamam demek yerine nasıl karşılarım diye sor. Zihniyetin hayatındaki tüm kararları etkiler. Finansal özgürlük düşünceyle başlar. Kiyosaki'ye göre özgürlük, yatırım gelirlerinin yaşam giderlerini geçmesidir. Yani artık sen çalışmazsın, sistem senin için çalışır. Bu yol sabır ve strateji ister ama mümkün. Beğendiysen abone ol, yorumlarda hedefini yaz. Paranın kontrolünü ele alma zamanı şimdi.